Satışları %40 düşen VBT Yazılım'ın net karı neden %54 fırladı? Bu ilk bakışta sanki imkansız gibi, değil mi? Ama işte bu sorunun cevabını, rakamların ardındaki gerçekleri ve tabii bu hissenin geleceğini gelin bu detaylı bakışta adım adım inceleyelim. Ama önce çok kısa bir hatırlatma yapalım. Bu içerikte duyacağınız analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır.
Evet, bugün seninle VBT Yazılım'ın 2025'in ilk yarısındaki, yani ilk 6 aylık mali durumunu masaya yatırıyoruz. Elimizde ne var? Şirketin kendi yayınladığı resmi finansal raporlar ve bazı özet analiz notları. Peki görevimiz ne? Özellikle şu kafa karıştırıcı görünen durumu çözmek istiyoruz. Satışlar düşerken net kar nasıl oluyor da fırlıyor? Bir de tabii şirketin kasasında, yani nakit durumunda neler olup bitiyor ona bakacağız. O zaman hemen başlayalım mı? VBT Yazılım'ın finansal sağlığına daha yakından bakalım, adeta bir finansal röntgen çekelim.
Çünkü bilirsin, rakamlar pek yalan söylemez, sadece bazen farklı bir dilde konuşurlar, onu çözmek lazım. Devam edelim o zaman. İlk olarak VBT Yazılım'ın bu yılın ilk 6 aydaki operasyonel performansına bir bakalım. Açıkçası burada pek de iç açıcı bir tablo yok gibi görünüyor.
Evet, maalesef öyle.
Hasılat, yani şirketin toplam satışı, geçen yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda %40 gibi ciddi bir oranda azalmış. 1.48 milyar TL'den 896 milyon TL'ye düşmüş. Bu az bir düşüş değil.
Kesinlikle. Hasılattaki bu %40'lık düşüş oldukça belirgin. Ama bence daha da dikkat çekici olan şirketin ana iş kolundan ne kadar kâr ettiğini gösteren esas faaliyet kârı, yani EFK.
Orada durum nasıl?
Orada durum daha da keskinleşiyor. EFK %67 gibi çok daha sert bir düşüş yaşamış. Rakam vermek gerekirse 178 milyon TL'den sadece 59 milyon TL'ye gerilemiş. Bu da bize şirketin temel operasyonlarında, yani asıl işinde bir zorlanma olduğunu gösteriyor.
İşte tam burası gerçekten akıllara durgunluk veriyor. Yani bakıyoruz, hasılat %40 aşağıda, ana faaliyet karı neredeyse üçte bire inmiş. Peki ama nasıl oluyor da bu şirketin net karı geçen yılki 55 milyon TL seviyesinden bu yıl 85 milyon TL'ye fırlıyor?
Evet, %54'lük bir artıştan bahsediyoruz.
Aynen, %54 artış. Burada bir gariplik, bir çelişki yok mu sence de? Rakamlar sanki birbirini tutmuyor gibi.
Kesinlikle ilk bakışta tam bir paradoks gibi duruyor ama bu sorunun cevabı aslında gelir tablosunda biraz daha aşağılara indiğimizde, yani operasyonel karın altına baktığımızda ortaya çıkıyor.
Nerede peki?
Şöyle ki şirket bu dönemde, dikkatini çekerim, 206,8 milyon TL gibi oldukça yüksek bir finansman geliri kaydetmiş.
Oo, 206,8 milyon TL finansman geliri. Dur bakalım, operasyonlardaki kar kaybı ne kadardı? 178 eksi 59, yani kabaca 119 milyon TL'lik bir düşüş var esas faaliyette. Bu finansman geliri o kaybı fazlasıyla telafi ediyor o zaman. Peki kaynağı ne bunun tam olarak? Faiz geliri mi? Nedir?
İşte kilit nokta tam da burası. Bu 206,8 milyon TL'lik finansman gelirinin detayına indiğimizde aslan payının, yani çok büyük bir kısmının, tam olarak 200,9 milyon TL'sinin kur farkı gelirleri kaleminden geldiğini görüyoruz.
Kur farkı geliri, yani döviz kurlarındaki değişimden kaynaklanan bir gelir bu.
Aynen öyle. Şirketin sahip olduğu döviz cinsi varlıkların değerlenmesi ya da döviz cinsi borçlarının TL karşılığının düşmesi gibi durumlardan kaynaklanan bir kazanç.
Anladım. Yani o zaman bu net kârdaki büyük sıçrama, şirketin daha çok mal satmasından, hizmet vermesinden ya da ne bileyim maliyetlerini kısmaya başarmasından falan değil.
Maalesef değil.
Tamamen döviz kurlarındaki hareketlerden kaynaklanıyor. Bu biraz şirketin temel iş sağlığından ziyade daha çok konjonktürel, hani biraz daha şans işi gibi bir durum o zaman.
Çok güzel bir benzetme yaptın, tam olarak öyle. Bu kar artışı operasyonel bir başarıyı yansıtmıyor. Büyük ölçüde dışsal faktörlere, yani kur hareketlerine bağlı finansal bir kazanç. Elbette bu gelir kağıt üzerinde bilançoyu güzel gösteriyor, karlılığı arttırmış ama şirketin ana faaliyetlerinin gücü hakkında bize pek bir şey söylemiyor. Hatta o taraftaki zayıflığı bir nebze maskeliyor bile diyebiliriz bence.
Çok net anlattın. Kağıt üzerinde işler yolunda gibi dursa da motorun gücü aslında düşmüş, sadece dışarıdan esen bir rüzgar, yani kur farkı, anlık olarak hızı arttırmış gibi. Peki, rakamlar kârın kağıt üzerinde arttığını gösteriyor. Ama bu madalyonun sadece bir yüzü. Şimdi diğer yüzüne bakalım mı? Yani şirketin kasasına gerçekten giren çıkan paraya, nakit akışına bakalım.
Tabii nakit akış tablosuna geçtiğimizde resim biraz daha farklılaşıyor. Hatta kağıt üzerindeki karla biraz çelişen bir yöne doğru gidiyor diyebiliriz. İlk bakışta tabloda işletme faaliyetlerinden nakit akışının 84 milyon TL pozitif olduğunu görüyoruz.
Tamam, 84 milyon pozitif. Bu ilk başta kulağa fena gelmiyor aslında. Yani şirket operasyonlarından 84 milyon TL nakit yaratmış, değil mi? Yoksa?
İşte burada biraz daha derine inmek gerekiyor. Bu 84 milyon TL'lik pozitif akışın neden pozitif olduğuna bakmamız lazım. Yani kaynağı ne?
Evet, kaynağı ne?
Detayına indiğimizde şunu görüyoruz. Bunun ana kaynağı ticari borçlar kalemindeki çok ciddi bir artış. Şirketin tedarikçilerine olan borçları bu 6 aylık dönemde yaklaşık 239 milyon TL artmış. Geçen sene aynı dönemde 23,6 milyonmuş bu kalem, şimdi 258 milyona fırlamış.
Bir dakika, bir dakika. Yani bu 84 milyon TL'lik kasaya giren para,
Şirketin daha çok satıp kâr etmesinden veya alacaklarını tahsil etmesinden değil de büyük ölçüde tedarikçilerine yapması gereken ödemeleri ertelemesinden mi kaynaklanıyor?
Aynen öyle. Çok net bir şekilde bu görünüyor. Daha basit anlatmak gerekirse, şirket kasasında nakit tutabilmek için mal veya hizmet aldığı tedarikçilerine olan ödemelerini ciddi ölçüde geciktirmiş ya da ötelemiş görünüyor. Bu tabii kısa vadede kasayı biraz rahatlatabilir, likidite sağlayabilir ama uzun vadede sürdürülebilir bir nakit yaratma yöntemi değil. Ki zaten bu borç ötelemesine rağmen şirketin genel nakit durumuna baktığımızda işin rengi daha da netleşiyor.
Nasıl yani?
Şöyle, şirketin dönem başında yani yılın başında 215 milyon TL nakdi varmış. Dönem sonunda yani 6 ay sonra bu rakam 124 milyon TL'ye düşmüş.
Ciddi bir düşüş var yani.
Evet, yani kağıt üzerinde net kar %54 artmış görünürken şirketin kasasından aslında 91 milyon TL, 215.124 TL çıkmış bu 6 ayda. Nakit kaybetmiş şirket.
Vay canına, bu gerçekten çok önemli bir detay. Kâr artışı var ama kasadaki para eriyor ve bunun önemli bir nedeni de tedarikçi ödemelerinin ertelenmesi. Bu da dediğin gibi bir yere kadar idare eder herhalde. Peki hiç mi olumlu bir nakit hareketi yok bu tabloda?
Haksızlık etmeyelim, tamamen olumsuz bir tabloda çizmemek lazım. Finansman faaliyetleri tarafına baktığımızda şirketin bu dönemde 101,5 milyon TL tutarında kredi geri ödemesi yaptığını görüyoruz. Bu borçluluğu azaltma yönünde atılmış olumlu bir adım olarak değerlendirilebilir tabii ki.
Anladım, borç ödemesi yapılmış.
Evet, ana genel resme baktığımızda, yani büyük fotoğrafa odaklandığımızda, karşımızda operasyonel olarak zayıflayan, kağıt üzerindeki karı büyük ölçüde kur farkı gibi dışsal bir faktöre dayanan ve bu karı henüz nakide çevirememiş, hatta nakit kaybetmiş bir şirket görüyoruz. Nakit yaratımı da büyük ölçüde borçların ötelenmesine dayanıyor gibi.
Anlıyorum. Yani özetleyecek olursak, VBT yazılımın ilk yarı performansı dışarıdan bakıldığında net kar artışıyla belki biraz göz kamaştırıyor olabilir ama işin içine girip detaylara bakınca bu başarının altını kazıdığımızda karşımıza aslında operasyonel bir zayıflama çıkıyor.
Maalesef.
Bu kar artışının ana motoru kur farkı gibi geçici ve pek de şirketin kontrolünde olmayan bir gelir. Ve yaratılan nakit akışı da büyük ölçüde ertelenmiş tedarikçi ödemeleriyle desteklenmiş gibi duruyor. Hatta genel olarak nakit kaybedilmiş. İşte bu durum ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Peki, yarın öbür gün kur rüzgarı tersine eserse ne olacak? Ya da tedarikçiler kapıya dayanıp daha ısrarcı bir şekilde paramızı istiyoruz derse?
Çok kritik sorular bunlar.
Şirketin bu finansal görünümü, bu yapısı ne kadar sürdürülebilir?
İşte bu sorular sanırım önümüzdeki dönemde VBT yazılımı takip ederken cevaplarını en çok merak edeceğimiz, arayacağımız kritik noktalar olacak gibi duruyor.
Devam edelim o zaman. Az önce incelediğimiz o finansal tablo makyajı, hani şu borç erteleme stratejisi falan, şirketin stratejik pozisyonunu bayağı etkiliyor aslında. Bu pozisyonu biraz daha netleştirelim diyorum. Şirketin güçlü, zayıf yönleri, fırsatları, tehditleri, yani bildiğimiz SWOT analizi. Kaynaklara baktık senin için. Neler çıktı bakalım ortaya?
Kesinlikle. Yani raporları, finansalları şöyle bir yan yana koyunca stratejik tablo biraz daha belirginleşiyor. Güçlü yönlerle başlayalım mı?
Başlayalım.
Birincisi şirketin kaptığı yeni ve bayağı büyük sözleşmeler var. Özellikle SGK ile yapılan yıllık, yani yaklaşık 169,2 milyon liralık bir destek anlaşması göze çarpıyor. Bir de özel sektörden, işte enerji, bankacılık, havayolu gibi farklı sektörlerden toplamda 4,5 milyon doları geçen çok yıllık projeler almışlar. Bunlar hani gelecekteki gelir akışı için önemli bir güvence gibi duruyor.
Evet, bu rakamlar kağıt üstünde bayağı iyi görünüyor. Ama ilk bölümde konuştuğumuz o %40'lık hasılat düşüşü aklıma geliyor da. Yani bu yeni kontratlar o büyük gelir kaybını gerçekten telafi edebilir mi? Ya da operasyonları döndürmeye yeter mi sence?
İşte kritik soru tam da bu. Bu yeni sözleşmeler kesinlikle önemli bir potansiyel sunuyor, evet. Hasılat düşüşünü dengeleme ihtimali de var ama tek başına yeter mi onu zaman gösterecek. İkinci güçlü yön olarak da Ar-Ge yatırımlarını görüyoruz. Şirket yapay zeka, makine öğrenmesi gibi hani geleceğin teknolojileri denen alanlara tam 180 milyon TL gibi bir para harcamış. Bu da teknolojik olarak geri kalmama, geleceğe oynama niyetini gösteriyor bence.
180 milyon TL Ar-Ge, yani şirketin cirosuyla falan kıyaslayınca bu bayağı iddialı bir rakam, değil mi? Cesur bir adım mı diyorsun yoksa bu aşamada biraz fazla mı riskli bir yatırım sence?
Haklısın, bu kesinlikle iki ucu keskin bir bıçak. Yani bir yandan teknolojik liderlik getirebilir, öte yandan bu kadar büyük bir harcamanın geri dönüşü ne zaman olur, olur mu o belirsiz. Finansal kaynakları da zorlayabilir tabii. Yüksek risk, yüksek potansiyel ödül durumu var burada, evet. Ama tabii bu potansiyel güçlü yönlerin yanında madalyonun bir de diğer yüzü var. Zayıf yönlere gelirsek, en belirgin olanı operasyonel karlılıktaki o ciddi düşüş. İlk yarı yılda hasılat %40 azalırken, esas faaliyet karı, yani şirketin ana işinden kazandığı para, %67 gibi çok daha sert bir düşüş yaşamış. 178 milyon TL'den 59 milyon TL'ye inmiş.
Bir dakika, bir dakika. Hasılat %40 düşüyor ama karlılık neredeyse iki katı hızla %67 eriyor. Bu aradaki fark çok çarpıcı. Neden kaynaklanıyor bu tam olarak? Maliyetler mi fırladı yoksa başka bir verimsizlik mi var acaba?
Raporlar o kadar detaya girmiyor ama bu durum genelde ya maliyetlerin iyi yönetilemediğini gösterir, ya satılan malın maliyeti artmıştır, belki de operasyonel giderlerde bir sıçrama olmuştur. Yani ana iş kolunda bir sıkıntı olduğu çok açık. İkinci zayıf yönde kârın kendi yapısı. Net kâr %54 artışla 85 milyon TL'ye çıkmış gibi görünüyor, evet. Ama bu artışın neredeyse tamamı operasyonel olmayan kalemlerden geliyor. Özellikle 200 milyon TL'yi aşan bir kur farkı geliri var. Yani şirketin ana faaliyeti dışında bir faktör kârı şişirmiş durumda.
Anlıyorum. Yani diyorsun ki bu 200 milyon TL'lik kur farkı geliri olmasaydı bilançoda gördüğümüz bu net kar artışı yerine belki de ciddi bir düşüş mü görecektik?
Çok büyük ihtimalle evet. Yani operasyonel kârdaki o %67'lik düşüşü düşünürsek kur farkı geliri olmasaydı net kâr büyük olasılıkla negatif bile olabilirdi. Bu da doğal olarak kârın kalitesini, sürdürülebilirliğini sorgulatıyor.
Peki.
Gelelim fırsatlara. Yurt dışı büyüme potansiyeli var gibi duruyor. İşte Almanya, ABD, İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde iştirakler kurmuşlar. Buralardan uluslararası pazarlara açılıp döviz bazlı gelir elde etme imkanı doğabilir. Ayrıca Türkiye'de hem kamuda hem özel sektörde dijitalleşme ihtiyacı malum devam ediyor. Bu da VBT'nin sunduğu yazılım ve danışmanlık hizmetlerine olan talebi canlı tutabilir.
Yurt dışına açılmak her zaman kulağa iyi bir fırsat gibi geliyor, doğru. Ama şirketin içeride bu kadar operasyonel zorluk yaşadığını, karının kur farkına bu kadar dayandığını düşününce bu yurt dışı hamlesi şu an için ne kadar gerçekçi veya ne kadar öncelikli olabilir sence?
Bu bir strateji tercihi tabii. Belki de tam da iç pazardaki zorluklar nedeniyle yurt dışına açılarak riski dağıtmak, döviz kazanmak istiyorlar. Ama unutmamak lazım, bu yeni pazarlara girişinde kendi maliyeti ve zorlukları olacak. Fırsat barındırıyor ama riskleri de göz ardı etmemek gerek.
Peki ya tehditler?
Tehditler, son olarak onlara bakalım. İlki, pek sürdürülebilir görünmeyen nakit yönetimi. İşletme faaliyetlerinden 84 milyon TL pozitif nakit akışı sağlanmış görünüyor. Ama bunun ana kaynağı ticari borçlardaki 235 milyon TL'lik artış. Yani basitçe söylemek gerekirse şirket tedarikçilerine olan borçlarını ödemeyi erteleyerek cebinde nakit yaratmış gibi duruyor.
Tedarikçilere ödemeleri bu kadar erteleyerek nakit akışı yaratmak, bu biraz şey gibi hani pencereden atlayıp paraşütle inmeye benziyor sanki. Kısa vadede işe yarar belki ama uzun vadede tedarik zinciri ilişkilerini bozmaz mı bu? Ne kadar sürdürülebilir ki?
Kesinlikle sürdürülebilir değil. Yani bu durum finansal esnekliği azaltır, tedarikçilerle ilişkileri zedeler ve gelecekte daha sıkı ödeme koşullarıyla karşılaşma riskini doğurur.
İkinci büyük tehdit ise genel ekonomik belirsizlikler. Hem Türkiye'deki hem de dünyadaki ekonomik dalgalanmalar, müşterilerin teknoloji harcamalarını kısmasına, projeleri ertelemesine veya ödemeleri geciktirmesine neden olabilir. Bu da şirketin gelirlerini ve tahsilatlarını doğrudan olumsuz etkileyebilir.
Peki, tüm bu teknik detaylar, güçlü zayıf yönler, fırsatlar, tehditler, bayağı bir şey konuştuk. Bunları şöyle bir birleştirdiğimizde senin gibi bu şirketi anlamaya çalışan bir yatırımcı için ortaya çıkan net resim nedir? Gel şunu hepimizin anlayacağı basit hayatın içinden bir örnekle somutlaştıralım mı biraz?
Olur. Şöyle düşünelim o zaman. Çok şık, lüks, ithal arabalar satan bir galerin var diyelim. Son dönemde işler biraz kesat, neredeyse hiç araba satamadın. Hatta dükkanın kirasını bile zor çıkarıyorsun. Ama ne olduysa oldu, döviz kuru bir anda fırladı. Ve senin o satamadığın garajda öylece duran arabaların TL değeri kağıt üzerinde ikiye katlandı. Muhasebecin geldi ve dedi ki, abi tebrikler, bilançoya göre rekor kârdayız. Üstüne üstlük arabaları sana gönderen yurt dışı fabrikasına olan borcunu ya şimdi ödemeyeyim sonra bakarım diyerek erteledin ve bu sayede banka hesabında da para birikti, cepte nakit kaldı. İşte VBT yazılımın bu dönemdeki finansal durumu temel olarak bu araba galerisine çok benziyor. Yani ana işten, yazılım satış ve hizmetlerden değil de daha çok dışsal faktörlerden, yani kur artışından ve ödeme ertelemelerinden, borçları ötelemekten kaynaklanan biraz yanıltıcı olabilecek bir finansal iyileşme görüntüsü var ortada.
Anladım, anladım. Yani sonuç olarak senin için bu analiz bize şunu gösteriyor. VBT yazılımın açıkladığı o parlak görünen net kar artışı aslında temel faaliyetlerdeki bir iyileşmeyi pek yansıtmıyor. Daha çok kur farkı gibi, hani tek seferlik görünen finansal bir kazancı ve tedarikçi borçlarını ertelemek gibi agresif, belki de biraz riskli bir nakit yönetimini yansıtıyor. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Özetle durum bu.
Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Şirketin imzaladığı bu yeni ve umut bağlanan büyük sözleşmeler, şirketin temel işindeki bu operasyonel zayıflığı gerçekten tersine çevirmeye yetecek mi sence? Yoksa bu kur farkı ve ertelenen borçlarla yaratılan olumlu finansal hava sadece geçici bir illüzyon mu? Asıl zorluklar henüz kapıda mı bekliyor? İşte bu sorular üzerinde düşünmek size kalmış. Ve tabii unutmayın, burada paylaştığımız bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yaparak yatırım kararlarınızı vermeniz en doğrusu olacaktır.